Merhabalar sevgili dostlar. Bugün bir su falı açılımıyla tekrardan karşınızdayım. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Kanalıma abone olmayı ve videolarımın devamını olmasını istiyorsanız lütfen videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz ve bildirim butonuna basıyorsunuz. Eğer ki videolarımı takip etmek istiyorsanız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Arkadaşlar, sizin çevrenizde bulunan iki üç kişi var. O iki üç kişiden bazı beklenmedik tartışmalar, problemler yaratan birileri var. Yani sürekli dolduruşa geliyor o üç kişiden biri ve hırçınlaşıyor ve size karşı e, agresif, negatif e, enerji yansıtıyor. Ama siz sakın ola ki e, ona kanmayın. Yani onun size hissettirdiği tam olarak öyle değil aslında. Ama bunu bir zaman, bir süre sonra anlıyorsunuz ve onun hiçbir günahı, bir suçu olmadığını da anlıyorsunuz ki o başka birini siz tahmin ediyorsunuz kim olduğunu ve zaten size kendini gösterecektir. İsminde H, H ve T ve soy isminde M harfi olan bir kişi bu. Muradınıza ermenize çok az kalmış arkadaşlar. Siz vazgeçmişsiniz, vazgeçmişsiniz bir şeylerden, yani geri adım atmışsınız. Korkmuşsunuz bir şeylerden ve geriye adım atmışsınız arkadaşlar. Halbuki e, isteklerinizin karşılığını alacakmışsınız. Ama e, bu saatten sonra isteseniz de geri gelmeyecek maalesef. Hayırlı haberler kapıda arkadaşlar. İki vakte kadar e, bir haber duyuyorsunuz arkadaşlar veyahut tanık oluyorsunuz bazı olaylara ve e, içiniz pırpır edebilir. Çok mutlu olacaksınız. Bir anlık da olsa çok duygulu anlarınız olacak yakın zamanda arkadaşlar. Çok duygusallaşacaksınız.
Bazı düşünceler var kafanızda. İsminde S harfi olan birisi hakkında olacak bunlar. Ve bu kişiye tavırlarınızda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hani bir söz vardı ya, ummadık taş baş yarar diye. O şekil bazı şeyler olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Arkadaşlar alışverişe giderseniz ki eğer çevrenize, geçtiğiniz yollara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. En ufak bir dikkatsizliğiniz yani sağlığınızdan edebilir sizi. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir yaşlı bayandan isminde A ve Z harfi var. O e, kadından bazı e, haberler alacaksınız ve o haberlerin üzerine işte e, bazı insanlara ulaşmak isteyeceksiniz ve haberleşeceksiniz. Sizden bayağı bir uzakta olan birilerine. İki yol ayrımı var arkadaşlar önünüzde. Birini seçmek zorunda kalacaksınız. Seçeceğiniz yol, yol gayet hayırlı olacak sizin için. Az da olsa e, ekonomik durumunuz düzelebilir arkadaşlar. Ama bu düzelecek. O da sizin isteğinize bağlı. Ne kadar istiyorsunuz? Ee, yani çok ım, içinize kapanmayın derim. Şu aralar kapanıksınız arkadaşlar. Mutsuz olduğunuz için etrafınızda kimse istemiyorsunuz ve istememekle kalmayıp hatta kendi günlük hayatınızda dahi mecbur yapmak zorunda kaldığınız bazı şeyleri bile mi istemiyorsunuz? Yani kendinizi bile mi sevmiyorsunuz? Bazı öyle bir durumlara giriyorsunuz ki yani olumsuz düşünmeyin arkadaşlar. Bu kadar bırakmayın kendinizi. Biraz pozitif düşünmeye bakın. Bakarsanız zaten her şey pozitif geçecek. Yani negatif enerji çekiyorsunuz böylece üzerinize. Pozitif düşünürseniz her şey yoluna girecek. Olumlu haberler alıyorsunuz. Ayın yirmi ikisi, yirmisi Bazı haberler alacaksınız arkadaşlar. Sevineyim mi? Yoksa e, böyle bir düşünceye mi gireyim? Düşüneyim mi ne olacak diye. O şekilde bir haber alacaksınız arkadaşlar. Evet. Kapınıza gelen bir baya, bayan var. El uzatmanızı istiyor ve ona yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Bir bıyıklı bir erkek var burada. Kelle sakallı biri de var yanında. O kişiler yani sizden istekleri olacak. Yani biraz tereddüttesiniz arkadaşlar. Eğer ki bana yardımcı olurlarsa ben de yardımcı olurum dercesine. O şekilde bir karşılık veriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü su falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.